Rüyada patates görmek ne anlama gelir? Rüyada patates mala, nimete kavuşmaya, bolluk ve berekete delalet eder. Eğer patates çürük olursa nimetin elden çıkmasına, kayba delalet eder. Rüyada patates görmek şöhrete, sevince, rahatlığa, ferahlamaya işaret eder. Rüyada patates soymak ise kısmete, arzu edilen murada işaret eder. Kazançlı işlere de delalet eder. Patates almak ya da bulmak, ümit edilmeyen yerden önemli bir miktarda para geleceğine, patates satmak malınızın istemeden bir kısmının elden çıkmasına işarettir. Rüyada bekar bir adamın patates aldığını, sattığını görmesi evlenmesine işarettir. Rüyada patates almak hayırlı ve güzel işlere delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.